E, son soru biraz önce sormuştu Alev Erdem, Atatürk mal varlığı ile ilgili mal varlığından bahsedecektiniz, ne oldu? Niye unuttunuz?
Hemen edelim.
Kimin malını kime e, bağışladı?
Yok. Hemen ben e, son çalışmamda bunun dökümünü yaptım. Kitabı okuyan dostlar bileceklerdir. Kalem kalem. Nereden geldi, nereye gitti diye. Atatürk bir kere parayla, pulla, malla falan bir ilişkisi olan bir lider değil. Evet. Öncelikle bu günümüzün siyasi liderleriyle Atatürk'ü karıştırmasınlar. Bütün ömrü cephelerde geçen, on yedi yıl savaş meydanlarında ateşin içinden çıkan bir lider Mustafa Kemal Atatürk. Ve bütün ömrü boyunca para sıkıntısı çekmiş, Cumhurbaşkanı oluncaya kadar bir lider düşünün. Şimdi bu üzerindeki paralar nedir? Şimdi açıklayalım bakın tek tek. Atatürk'ün İşbank e, vasiyetine göre, e, bin dokuz yüz otuz sekiz e, tar- e, tarihli vasiyetine göre e, on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz itibariyle mal varlığı şöyle bakın. Emekli hesabında on dokuz bin beş yüz altmış altı lira seksen kuruş var. Sevgili e, izleyicilere seslenelim bakın. O abarttıkları mal varlığı şu. Bütün emekli maaşından biriktirebildiği e, Abbas Bey e, son kuruşuna kadar on dokuz bin beş yüz altmış altı lira seksen kuruş.
on dokuz mu?
Bitmedi. De, Mustafa Kemal Atatürk'ün dört numaralı bir şahsi hesabı var. Orada da Cumhurbaşkanlığı maaşı var. Mustafa Kemal Atatürk o döneme göre aylık Cumhurbaşkanlığı maaşı ortalama on bin lira civarında bir maaş alır. Bunun sekiz bin lirasını dağıtır. Tek tek kalem kalem verdim. Nereye dağıtır? Sosyal yardımlara dağıtır. Nereye dağıtır? İhtiyacı olanlara dağıtır. Nereye dağıtır? Köşkün iaşe ihtiyaçlarına dağıtır. Bakın Çankaya Köşkü'nün bütün masraflarını Atatürk karşılar. Yol masraflarını Atatürk karşılar. Abbas Bey. Dolayısıyla geriye ne kalmış bakın. Ölürken şu kadar biriktirmiş. elli üç bin lira dört yüz elli üç kuruş. dört yüz elli üç, elli üç bin lira dört yüz elli üç kuruş biriktirmiş.
Hep parası bu. Servet.
Şimdi toplam toplam e, Mustafa Kemal Atatürk yetmiş üç bin lira e, para biriktirmiş. Bütün şahsi parası bu. Peki İş Bankası'nda bir de iki numaralı hesap var. Yani Atatürk'ün İş Bankası'nda kendi üzerinde gözüken bir de iki numaralı hesap var.
Evet.
Öncelikle o iki numaralı hesaptaki bütün para milletindir ve onu milletine bağışlamıştır, topluma bağışlamıştır. O para zaten onun değildir. Üzerinde gözüken paradır o. Mesela o parayla çiftlikleri kurmuştur. O parayla İş Bankası'nı kurmuştur.
Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu'na.
Türk Tarih Kurumu'na, Türk Dil Kurumu'na, C H P'ye o parayı bırakmıştır. Kendi kullanımında olmayan Hindistan Müslümanlarının gönderdiği altı yüz bin liranın e, bakiyesi var orada. Öbür taraftan Abbas e, Hilmi Paşa'nın C H P'ye bağışladığı dokuz yüz bin lira var. Toplam para bir milyon dört yüz kırk altı bin sekiz yüz yetmiş iki liradır. Yani bir buçuk milyon liraya yakın iki numaralı hesabında bir para gözüküyor.
Ama o şahsi hesabı değil.
Ama ha, şahsi parası değil. Tek kuruş harcamamıştır. Bütün banka tutanakları elimizde. Çiftlik gelirleri oraya akar bakın. Örnek çiftlikler. Atatürk kurduğu çiftliklerin meyvesini, sebzesini, sütünü bile para vererek alır diyor e, Hasan Rıza Soyak. Düşünebiliyor musunuz?
Ve o örnek çiftliklerin bütün gelirleri bu hesapta. Hindistan'dan gelen paradan arta kalanlar bu hesapta. İş Bankası e, kurulmuş. E, biliyorsunuz o Hindistan gelenin paranın evet. bir kısmıyla bir kısmıyla da örnek çiftlikler kurulmuştu. Dolayısıyla o bir buçuk milyon lira zaten Atatürk'ün parası değil ve biliyorsunuz o paranın tamamını kime bıraktı? Tarih kurumuna, dil kurumuna bıraktı. C H P'ye bırakmadı.
Hocam kendi yazdığı, kendi yazdığı nutku bile Türk Hava, Türk Hava Yolları'na.
Tarih kurumuna, evet şeyi Türk Hava Kurumu'na bırakıyor.
Evet.
Nut'un telif gelirini değil mi?
Evet. E, hepsini kendi yazdı.
İyi bir, iyi bir hatırlatmaydı. Yani abarttıkları, çarpıttıkları gerçek bu. Ee, Abbas Bey, Atatürk'ün şahsi mal varlığı, tekrar okuyorum, yetmiş üç bin lira <laughs> civarında bir para.
elli üç bin.
Ee, yani Allah'tan korkun. Allah'tan korkun.
Ülkeyi yönetiyorsun, ülkenin kaderini çiziyorsun, yetmiş üç bin lira para.
Hayatını... Evet. Allah'tan. yetmiş üç bin lira param var ölürken.
Evet sevgili izleyenler, anketteki son durumu vermek istiyorum.
Hepsi bu. Evet.
Atatürk'e yeterince sahip çıktığımıza inanıyor musunuz demiştik. Maalesef yüzde seksen dört hayır diyor. yüzde on altı sadece Atatürk'e yeterince sahip çıkıldığına inanıyor. Umarız bu değişir. Bu ülke Atatürk'ü seviyor. yetmiş yedi yıl sonra bugün e, hala seviyor. Umarız ki Türkiye Cumhuriyeti var olduğu sürece de sevilecek.